Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny ve Grandpa'dan hızlı bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci gün yazıklarına göre başlıyoruz. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bizim karakter bu uyansın, etrafı inceleyelim. Çabuk uyan, çabuk. Tamamdır. Bu odada genelde bir şey olmaz. Şu alta gidelim ilk başta. Çabuk. Şimdi çabuk çabuk. Bant var. Helikopterin parçası ama bu. Bakalım. Üstlerde bir yere bırakalım bunu. Öylece etrafı da inceleyelim. Burası da boş. Kimse gelmesin de buraya. Bu anahtar daha önemlidir. Bu anahtarı al. Şu anahtarı al ya. İyi iyi. Görmedi. Hayda, görmedi görmedi ama Granny geldi. Ama iyi bir yere düştü. Hemen hızlı hızlı gidip açabiliriz o tarafı. İkinci güne geçtik arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ama en azından anahtarı bir yüze çıkarttık. İyi. Şu anahtarı gidip alalım bir. Çabuk. Hızlı hızlı. Şimdi. Şuradaydı. Bu nasıl durmuş ya? Şimdi bu anahtarına gidip kapıyı açalım ilk başta. Ay. Sen iyi geldin. Bir de karanlıktan çıkıyor, hiç belli etmiyor kendini. Anahtar ilerlemesine ilerliyor ama karakterler çıkıyor zırt pırt. Kapıyı açalım diyoruz ama karakterler çıkmaktan duramıyor. Şimdi biz başka eşyalara da bakalım üstte. Bu sefer de Granny'nin olduğu kata bakacağız dikkatli şekilde. Ses geldi, dikkat. Biri gördü. Granny görmüş, ne arada gördün ya? Oradan yoktun bile ya. Hop, oradan buraya 5 dakikalık gel. Dördüncü güne geçtik. Bayağı hızlı bir şekilde oldu ama neyse bir şey olmaz. Şimdi bir uyansın bir karakterimiz. Çabuk. Çabuk uyan. Tamamdır. Şimdi Orada anahtarı alırsak iyi olur. Ama ses çıkıyor. Şimdi direkt ben bu üst kata gidelim, sonra da bakarız oraya. İyi. Bu sefer ortalıkta görünmüyor. Kapı anahtar kilitleyici burada. Hayda. Çekmecelere bakalım derken <laughs> arkadan karakter geliyor bir de. Neyse arkadaşlar, son güne geçtik. Bayağı hızlı bir şekilde oldu ama neyse. Şimdi bizim karakter tekrardan bir uyansın. Hızlı uyan. Hızlı. Şimdi uyandığına göre başlayalım. Orada bir ne var ne yok bakamadık ki. Direkt ben hoppa yanımızda bitiyorlar. Dikkatli şekilde bari şu anahtarı alalım diyecektim de Grandpa çıktı. Neyse arkadaşlar. Game Over son göreceğiz birazdan. Evet, görmeye başladık da zaten. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.